2, 1, başla. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Soner Kul, kıdemli uzman milli antrenörüm. Arkadaşlar artık ben de YouTube'dayım. Neden YouTube'dayım? Çünkü sizlere kilo verme ile ilgili, kilo alma ile ilgili, vücut geliştirme ile ilgili, sağlıklı beslenme ile ilgili ve sakatlıklarla ilgili bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü gündemimiz çok yoğun oluyor. Bir ayda 10 kilo verdiriyoruz ama insanlar bir ayda 10 kiloyu nasıl verdirdiğimizi de merak ediyor. Tabii ki bunların hepsini YouTube kanalımızda video şeklinde sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar YouTube'a girme sebebimiz de aynı zamanda insanlara yardımcı olabilmek. Biliyorsunuz bizim uzaktan eğitim programlarımız ücrete tabi ama insanların durumu elverişli olmayabilir. Videolarımızdan faydalanıp kilo vermelerini istiyoruz, sağlık kazanmalarını istiyoruz. İşte bu yüzden YouTube'da sizlerle birçok video paylaşacağız. Bu videoları ne kadar çok izlerseniz, izlenmemiz ne kadar çok artarsa sizlere faydamız o kadar çok artacaktır. Lütfen YouTube kanalımıza abone olun ve bizi takipte kalın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.